Başkentte aralıklarla yağan yağmur ve kar barajları doldurdu. Kritik oranlara inen baraj göllerindeki su seviyesi yeniden yükseldi. Şu an için Ankara'nın yüz otuz beş günlük suyu hazır.
Kurak geçen kış aylarının ardından yağışlar başkentte Mart ayında etkili oldu. Sadece Mart ayında yağan yağışlarla birlikte Ankara'daki barajlara yirmi günlük su eklendi.
Ocak ayında yüzde sekiz seviyesine kadar düşen aktif doluluk, yani kullanılabilir su oranı yüzde onun üzerine çıktı. Barajlardaki su son ayların en yüksek seviyesine çıkmış oldu.
Şu an barajlarımızda aktif doluluk oranı yüzde on nokta yirmi seviyesinde. Buna mukabil karşılık gelen su miktarı ise yüz altmış bir milyon metreküp civarında. Kar erimeleri henüz tam olarak başlamadı. Nisan ve Mayıs ayı itibariyle erimeye başladıktan sonra barajlarımızdaki doluluk oranı, e, hızlı bir şekilde artacak.
Barajlarda yeterli miktarda su bulunsa da sonrasında sıkıntı yaşanmaması için israftan kaçınılması şart.
Bahçe sulamasını artık içme suyundan sağlamamamız gerekiyor. Bulaşıklarımızı elde yıkamama gibi, e, çamaşır makinesi, e, veyahut, e, bulaşık makinesinde tam kapasite, e, çalıştırılmakta fayda var.
Yetkililer tasarruf için el yıkarken su sarfiyatına dikkat edilmesini de öneriyor.